Birçoğumuza göre hayatı öğrenmenin e, ve deneyim sahibi olmanın birçok yöntemi var. Ama bunun genel kabul edilmiş olanı e, aslında hepimize göre yaşamak. Yaşıyor olmak ve hayatta olmak e, bizi sınırsız bir deneyim alanına sokuyor. E, ve bu deneyimlerin içinde bazen yeni şeyler öğreniyoruz. Daha önce hiç tatmadığımız duygular tadıyoruz. Yani ben yirmi altı yaşındayım. Yaşamadığım bazı duyguları, bazı hisleri hala da yeni yeni yaşayabiliyorum. Baktığımız zaman bu aslında güzel bir şey. Uçsuz bucaksız bir denizin içinde yeni yeni şeyler öğrenerek dönüşmemiz gereken kişiye dönüşmek için çabalıyoruz ve bir adım daha yaklaşıyoruz. Tabii ben e, aslında çok kişisel olmayan <laughs> ama kişisel olmasın diye çabaladığım halde yine kişisel bir bilgi olarak şunu diyebilirim. E, bu tarz olaylara karşı hiçbir zaman e, nedense şey bakamıyorum. E, duygusal olarak bakamıyorum. Duygusal bakamıyorum. Aslında normalde çok duygusal bir insanım. Ama bu olaylara duygusal bakamıyorum nedense. Çünkü bana şöyle geliyor. Böyle gelmesinin sebebini bilmiyorum yani. E, açıklaması birazcık zor ama yani herkes kendi savaşını veriyor. Herkes bir savaşın içerisinde, herkes bir stresin, bir sıkıntının içerisinde. Bunu nasıl yönettiğimiz çok önemli. Ee, bazen karşımıza hiç istemediğimiz tipte, beklemediğimiz profillerde insanlar çıkabilir. Ve bu insanlarla bazen uyuşmayız. Uyuşmadığımız için de e, onun, o kişilerle, o insanlarla ortak paylaştığımız alanlarda kendimizi rahat, rahat hissetmeyiz. Ve bu rahatsızlıktan kurtulmak için çeşitli yol ve yöntemlere başvurabiliriz. Bu da aslında bizim savunma mekanizmamız. Yani kendimizi savunmak için bir şeyler geliştirmemiz gerekiyor. Bu bazen bencillik olabilir, e, bazen ihanet olabilir veya farklı şeyler olabilir. Yani hepimiz kendi içimizdeki bir savaşta olduğumuz için e, rahata ermek uğruna e, beklemediğimiz şeyler yapabiliriz. Çok fazla e dedim, neyse. E, bunun sebebi de aslında dediğim gibi yani bu rahatlığa ulaşmak arzusu bizi çok farklı şeylere motive edebiliyor. Yapmayacağımız, yapmayacağımızı düşündüğümüz, yapmak istemediğimiz şeylere karşı çok motive oluyoruz. Ve bir anda kendimizi hiç ummadığımız bir yerde bulabiliyoruz. Ama o insanlara karşı da aslında çok fazla kızmamak lazım. Geçen bir yerde oturup sohbet ederken bir arkadaşımla e, bana şöyle de söyledi tanımadığım birisi. Ya o an tanıştığım birisi. Ya sen ne kadar iyi olursan ol, karşındaki insan kötüyse e, iyilik yapmayı bırakmaman lazım. İyi olmaya devam etmen lazım. Ama günümüzde şöyle bir problem var. İnsanlar bunun farkında değiller herhalde anladığım kadarıyla. İyi olmak karşıdaki kötü insanı, bizim kötü diye sınıflandırdığımız insanı iyi olmak için motive eden bir şey değil. Aa, karşımdaki insan çok iyi. Hadi ben kötülük yapmayı bırakayım demez kimse. Çünkü o kişi de kötülük yaptığını bilmiyor aslında. Kötü bir insan olduğunu veya aptal bir insan olduğunu bilmiyor. O yüzden bunu suçlayamayız. Bu insanı suçlayamayız. Ben yakın zamanda işte yaklaşık yirmi beş günden beri çalışmıyorum. İşsizim. İşsizliğimin sebebi de e, birazcık rahata ermek istememdi herhalde. Yani belki hatırlarsınız. Şu Ocak ya da Şubat ayı olması lazım. Eski zamanları özlediğimi söylemiştim. Eski günlerimi özlediğimi söylemiştim. Uyku düzenimin bozulduğu, bilgisayar başında oyun oynadığım, hayatımın bir amacı yokmuş gibi hissettiğim dönemleri özledim. Çoğumuz bazen özleriz bu hissi. Çok fazla kapılmayız onun büyüsüne ama bazen özleriz. Kimimiz peşinden gider, kimimiz peşinden gitmez. Ben galiba bir anlık galeyanla bunun peşinden gitmek istedim. Şu an memnun musun diye soracak olursanız aslında birazcık memnunum. Çok şikayet ettiğim söylenemez. Sadece aklıma işte maddi ve somut şeyler geldikçe motivasyonum düşüyor. Ama bu da çok uzun süre kafamı meşgul etmiyor. Rahat rahat uyuyabiliyorum. Uyku problemi çekmiyorum. Günün her saati rahatlıkla uyuyabiliyorum. Ama bir şeylerden şikayet etmeye karşı motivasyonum da çok fazla. Yani lanet olsun böyle düzene, lanet olsun böyle hayata dediğim zamanlarda oluyor ama hayat edinmemiz gereken deneyimlerle dolu. Bazı şeyleri öğrenmemiz lazım ki ileride olabileceğimiz ve olmak istediğimiz kişiye ulaşabilelim. Az önce de dediğim gibi. E, hepimiz merak ediyoruz aslında bundan üç sene sonra ne olacak, beş sene sonra ne olacak? Hepimizin aklında böyle bir soru var. Ben açıkçası size söyleyeyim. Bundan dört sene önce, tabii tam dört sene önce iki bin on dokuzda üniversiteyi bitirememiş, üniversiteyi uzatmış.
Daha yeni aldatılmış, e, uzun süreli bir ilişkisinde yeni aldatılmış ve işsiz bir insandım. Şimdi bakıyorum mesela o çocuğu karşıma alıp konuşmam bile. Yani onunla bir diyalog kurmam bile açıkçası. Ama her şey çok çabuk değişiyor. Hayat çok dinamik ve çok hızlı akıyor. Bu akıntının içinde çoğu zaman kayboluyoruz. Yolumuzu bulmak bazen uzun zaman alabiliyor. Bazen bir yardım eliyle, ufak bir destekle, minik bir destekle olduğumuz yerden kurtulabiliyoruz. Bazen o beklediğimiz yardım eli gelmiyor. Bu yüzden insanlarda, insanlara karşı daha doğrusu bir beklenti içerisinde olmamak, onlardan bir şey ummamak çoğu zaman, hatta her zaman alınabilecek en doğru kararlardan birisi. Neden diye soracak olursanız, bazı insanlar alışmışlardır. Şu Afrika'daki su kuyusu örneği gibi aynı. Hani diyorlar ya, oranın insanları alışmış. Nasıl olsa su gelecek bize. Yemek gelecek, çalışmamıza gerek yok. Hani o tembelliğe alışır, alışırlar ya. Böyle bir insana dönüşmek çok saçma. Ee, ve <clears throat> birisinden bir kere yardım eli uzatmasını beklediğiniz zaman e, sıkıştığınızda tekrardan birisi size yardım edecekmiş gibi düşünüp sürekli böyle hareket etmek çok mantık dışı. Çünkü çoğu insan kendi savaşında, kendi savaşını kazanmaya çalışıyor. O da belki bir yardım eli bekliyor. Siz beklediğinizin tam zıttı şeyler bekliyor da olabilir. Bilemezsiniz bunu. Bu yüzden birazcık daha insanlara karşı, ya şey değil aslında bu. İnsanlardan kendinizi tamamen soyutlayın gibi bir öneri değil. Sadece e, bir birey olmanın e, ve kendi kendinize yetebilmenin tadını çıkarın. Aslında bütün olay bundan ibaret. Tabii ki arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, sevdiğimiz insanlar, bunların olması gerekiyor. Bazen karşı karşıya oturup iki güzel sohbet edip dertleşmenin hiç kimseye bir zararı yok. Ama bunu bir çıkar uğruna yapmanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Tabii bazılarımız bunu bir çıkar uğruna yapmanın her zaman daha mantıklı olacağını düşünüyor olabilir. Ama bana hiçbir zaman mantıklı gelmedi. Bu yüzden bu yirmi beş günlük süreçte, yarın yirmi altı gün olacak. Farkına vardığım çok fazla şey oldu. Ve bu farkındalık Bende bir şeyleri tetikledi aslında. Etrafımı daha iyi gözlemleme şansı buldum. Bu yüzden bunları da anlatmak ve hani bazı insanlara da deneyim olsun diye olabildiğince içten ve kişisel bilgilerle anlatıyor olmak hoşuma gidiyor. Benim en dikkatimi çeken şey ve artık net bir şekilde emin olduğum durum şu. Bunu böyle duraksayarak, pozlayarak <laughs> söyleyeceğim ama hiç kimse aslında hiç kimse kendisinden başka kimseyi düşünmüyor. Sadece kendisine odaklı. Bunu söylediğim zaman içinizden şey diyor olabilirsiniz. E yani daha yeni mi öğrendin? Evet, yeni öğrendim hocam. Aynen. <laughs> Yeni öğrendim. Yani ama işte az önce de dediğim gibi herkes kendi savaşında. Bu yüzden onları da suçlayamıyoruz. Yani nasıl suçlayacaksın adamı ya? Benim derdime ortak ol kardeşim diye adamı suçlayamazsın. Çünkü onun da derdi var. O da bir şeylerle uğraşmak zorunda. Bu yüzden suçlayamıyorum. Ama öğrendiğim şey bu. Tabii bunun bir de farklı açısı var aslında. Farklı bir bakış açısıyla baktığımız zaman şöyle bir durum da var. Tamam, kimse bizim derdimize bir çözüm üretmek, bir el uzatmak veya bir şey yapmak zorunda değil. Ama iki güzel kelam kimseye bir zarar vermez. Oturup sohbet etmek, bir şeyleri anlamaya çalışmak ve bir şeyleri anlatmaya çalışmak kimseye zarar vermez. Bu yüzden olabildiğince insan olmalıyız. Dinlemeliyiz. Dinlemeyi öğrenmeliyiz daha doğrusu. Dinlemeliyiz değil. Dinlemeyi öğrenmeliyiz. Çünkü dinlemeyi bilmiyor çoğu insan. Ve tüm bunların hepsini göze alarak hayata devam etmeli. Motivasyonumuzu kaybetmemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü geçenlerde konuştuğum birisi söyledi. Hani ben umutlu olmanın, umut etmenin kötü bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyordum ve karşımdaki insan umut etmenin aslında iyi bir şey olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu bana. Umut motive eder. Umut iyi bir şeydir diye söylemeye çalışıyordu. Bana pek inandırıcı gelmedi o an. Hani bu klasiktir zaten. Ben umut etmenin kötü olduğunu söylerim. Çünkü kötü bir ruh halindeyim. Karşımdaki de iyi bir ruh halinde. Veya buna inanmış bir şekilde bana kanıtlamaya çalışıyor olabilir. Bazı şeyler göreceli oluyor işte böyle zamanlarda. Yani aslında O anki ruh halimize göre her şey değişiyor ve değişkenlik gösteriyor. Bu yüzden kimseyi söylediği şeyler için, yaptığı şeyler için suçlamamalıyız. Aslında onun arkasındaki temel motivasyonu, onu yapmaya iten şeyi öğrenmeliyiz ki daha iyi anlayabilelim, daha iyi öğrenebilelim ve daha iyi kararlar alabilelim. Olay aslında tamamen bundan ibaret, bana soracak olursanız. Neyse, bu da böyleydi. Uzun bir zaman oldu kayıt almayalı. Şimdi aldım. Görüşürüz.